Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu ekibi, Shibarium destekli yanıkların bu ay otomatik sisteme geçeceğini söyledi. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Shiba, Bone ve Leash haberleri için bize katılın. Aralık iki bin yirmi üç tarihli bir blog gönderisine göre Shiba Inu ekosistem ekibi, Shibarium yanıklarının Ocak iki bin yirmi dörte kadar otomatik bir sisteme geçeceğini söylüyor. Shiba Inu ekosisteminin arkasındaki ekip, Ocak iki bin yirmi dörtten itibaren Shibarium destekli S H I B yanıklarını otomatikleştirme planlarını açıkladı. Özellikle bu gelişme, ekip tarafından geçen Aralık ayında paylaşılan bir blog gönderisinde doğrulandı. Blog yazısında Shibarium yanıklarının iki aşamada gerçekleştirileceği belirtildi: manuel ve otomatik. Shibarium manuel yanıklar. Geçen ay ekibin manuel yakma işlemini dört Aralık iki bin yirmi üçte başlattığını hatırlayın. O dönemde Shiba Inu ekibi sekiz virgül yirmi dört milyar S H I B tokenini ölü bir cüzdana göndermişti. İlginçtir ki ekip on sekiz gün içinde üç ilave manuel yanık daha gerçekleştirerek toplam Shibarium yanıklarının sayısını otuz üç virgül sekiz milyara çıkardı. Otomatik yanıklar bu ay başlayacak. Blog yazısına göre Shibarium yakma mekanizması bu aydan itibaren otomatik bir sisteme dönüşecek. Otomatik yazma mekanizmasının önceden tanımlanmış kurallara göre çalışacağı dikkat çekicidir. Shibarium belgesi daha önce L iki blok zincirinin ağın gaz ücretlerinin bir kısmını kullanarak S H I B'i yakacağını belirtmişti. Özellikle ekip, S H I B'i satın almak ve yakmak için ağın taban ücretinin yüzde yetmişini ayıracak. Bon Shibaswap, Bon, ağın resmi gaz ücreti olduğundan, sistem öncelikle tokenleri ölü bir cüzdana göndermeden önce S H I B'e dönüştürecek. Yakma sözleşmesi bon cinsinden yirmi beş bin dolara ulaştığında S H I B'i yakmak için Shibarium ücretleri kullanılacaktır. Sözleşme yirmi beş bin dolar eşiğine ulaştığında sistem otomatik olarak bonu S H I B'e dönüştürecek ve eşdeğerini ölü cüzdana gönderecek. Shibarium S H I B yanıklarını güçlendirecek. Shibarium'da yakılacak token sayısını S H I B fiyatının belirleyeceğini unutmamak gerekiyor. Manuel aşamada Shibarium yakma sözleşmesi, ekip yakma işlemini gerçekleştirmeden önce yirmi beş bin dolar eşiğini aştı. Bu, her işlemde yakılan token sayısındaki büyük artışa katkıda bulundu. Yakılan sekiz virgül yirmi dört milyar S H I B'in Shibarium destekli ilk yakımı yaklaşık yetmiş beş bin dolar değerindeyken, sekiz virgül altmış bir milyar S H I B'in ikinci yanması seksen yedi bin dolar değerindeydi. Ek olarak üçüncü ve dördüncü Shibarium yanıkları sırasıyla doksan virgül yedi bin dolar ve doksan virgül üç bin dolar değerindeydi. Ekip, yakma sözleşmesi Bond'a yirmi beş bin dolara ulaştığında sistemi S H I B'i yakacak şekilde otomatikleştirirse, portal önceki yakmalara kıyasla daha az miktarda S H I B yakacaktır.
Ancak otomatik yanıklar, manuel yanıklara göre daha sık meydana gelecektir. Shibarium'da daha fazla S H I B yakıldıkça, tokenin dolaşımdaki yüksek arzının büyük ölçüde azalması bekleniyor. Şimdiye kadar dört yüz on virgül altmış dokuz trilyonun üzerinde S H I B yakıldı ve Shibarium, otomatik yakma mekanizması aracılığıyla bu rakamı destekleyecek. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir. Yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.